Esselamu aleyküm kıymetli gönül dostları. Rızkın azı çoğu olmaz, nasibi veren Allah'tır. Fakir bir çoban, üç koyunuyla çıktığı yolculukta sabrın, sadakatin ve doğruluğun ne büyük nimet olduğunu gösterdi. Bu hikayede göreceğiz ki, insanı yücelten malı mülkü değil, Allah'a tevekkülü, kardeşine vefası ve kalbinin temizliğidir. Hazırsanız ibretlerle dolu bu manevi yolculuğa birlikte başlayalım. Eski zamanların birinde bir çobanın iki çocuğu vardı. Biri oğlan, biri kız. Ölüm döşeğine uzandığında çocuklarına hüzünle bakıp şöyle dedi: Evlatlarım, sizlere benden miras olarak yalnızca küçük bir ev ve üç koyun bırakabiliyorum. Bunları aranızda dilediğiniz gibi paylaşın. Ne olursa olsun paylaşım yüzünden sakın kavga etmeyin. Baba öldükten sonra oğlan kardeş kız kardeşine sordu. Sevgili kardeşim, hangisini istersin? Koyunları mı yoksa küçük evi mi? Kız kardeşi cevap verdi. Ben küçük evi tercih ederim. Orada yaşayabilirim. Oğlan da gönül hoşnutluğuyla bunu kabul etti. Ona küçük evi verdi, kendisi üç koyunu aldı. Ardından bu geniş dünyada rızkını aramak üzere yola çıktı. Allah'ın kendisine şans ve mutluluk nasip etmesini diledi. Kendi kendine, ben cuma günü doğdum, bu mübarek bir gündür, Rabbim de bana uğur versin, dedi. Kardeşler birbirlerine içtenlikle veda ettiler. Kız kardeşi ona dualar ederek başarı ve esenlik diledi. Beni unutma diye ricada bulundu. O da teşekkür ederek, her zaman seni hatırlayacağım, sana mektuplar yazacağım, başıma gelenleri ve yolculukta gördüklerimi sana anlatacağım diye söz verdi. Böylece çoban üç koyununu önüne katıp yola koyuldu. Uzun süre yürüdü. Fakat şans yüzüne gülmedi. Hiç kısmet çıkmadı. Yalnızca üç koyunuyla yaşadı. Onların sütünü içti, yününü satıp geçimini sağladı. Bir gün dört yol ağzında oturmuş, kederli ve üzgün bir halde düşüncelere dalmışken, ansızın karşısına yabancı bir adam çıktı. Adamın yanında üç siyah köpek vardı. Her biri diğerinden daha iri görünüyordu. Yabancı çobana selam vererek şöyle dedi. Selam sana ey çoban!
Bakıyorum da senin üç semiz koyunun var. İster misin değiş tokuş yapalım? Sen bana koyunlarını ver, ben de sana bu üç köpeği vereyim.
Çoban hüzünlü olmasına rağmen tebessüm etti ve adama sordu. Peki köpeklerinle ben ne yapacağım? Bana ne faydası olacak? Koyunlarımın bana yükü yok. Yolda ot ve bitki yiyerek besleniyorlar. Ben sütlerinden karnımı doyuruyorum, yünlerini satıyorum. Onlardan doğan kuzuları da satarak geçimimi sağlıyorum. Ama köpekler yemek ister. Onlara yiyecek arayıp bulmam gerek. Oysa ne bahçem var, ne çiftliğim, ne de malım mülküm ki köpeklerim korusun. Yabancı adam cevap verdi. Benim köpeklerim sıradan köpeklerden değildir. Onların bir benzeri dünyada yoktur. Sana dilediğin zaman yiyecek sağlarlar, sen onları doyurmak için çaba sarf etmezsin. Allah'ın izniyle sana mutluluk getireceklerdir. Bak, küçük köpeğin adı Simsim. Sen ne zaman istersen sana çeşit çeşit yemek ve içeceklerle dolu bir sofra getirir. Orta boy köpeğin adı Arslan. O seni korur, sana saldırmak isteyen kim varsa lime lime eder. Büyük köpeğin adı Cesur. O kadar güçlüdür ki dişleriyle demiri, çeliği dahi parçalayabilir. Çoban bu sözlere ikna oldu, teklifi kabul etti. Üç koyununu yabancıya verdi, karşılığında köpekleri aldı. Hemen bu sözlerin doğruluğunu sınamak istedi. Küçük köpeğe seslendi. Ey Simsim, ben acıktım. Bana yemek getir. Çoban sözünü bitirir bitirmez köpek kayboldu. Birkaç dakika sonra geri geldi, yanında türlü yemek ve içeceklerle dolu büyük bir sepet vardı. Çoban yabancıya selam verip ayrıldı. İçinde bir sevinç ve rahatlama hissetti. Şansım dönmeye başladı diye düşündü. Yoluna artık neşeyle devam ediyor, yeni servetinden memnuniyet duyuyordu. Bir gün yine yolda yürürken karşısına siyah bir araba çıktı. Arabayı iki siyah at çekiyordu. Üzerleri tamamen siyah örtülerle kaplıydı.
Arabayı süren kişi simsiyah giysiler giymişti. Arabanın içinde ise siyah bir elbise giymiş, gözyaşları içinde olağanüstü güzellikte bir genç kız oturuyordu. Atlar yavaş yavaş ilerliyor, başlarını yere eğmiş, sanki büyük bir yasın içine gömülmüş gibiydiler.
Çoban bu hüzünlü manzarayı görünce içinde bir şeylerin ters olduğunu hissetti. Arabacıya seslenerek, "Bütün bu keder neden? Neden böyle bir yas hali var?" diye sordu. Arabacı önce cevap vermedi. Çoban sorusunu tekrarlayınca nihayet arabacı konuştu. "Bu bölgede olağanüstü ve korkunç bir yaratık yaşıyor. Gövdesi yılanınki gibi, iki büyük kanadı ve keskin dişleri var. Bizim ülkemizden her yıl ona kurban olarak güzel bir kız verilmesi gerekiyor. O kız canavarın yemeği oluyor. Bu yıl kurban olarak sultanın kızı seçildi. Babası, annesi, bütün saray halkı büyük bir üzüntü içinde. Hatta bütün ülkede yas ilan edildi." Çoban bu sözleri duyunca derin bir acı hissetti. O güzel prensesin böylesi bir sona gönderilmesine gönlü razı olmadı. Onu kurtarmaya karar verdi ve gizlice arabayı takip etti. Araba dağın eteklerinde durdu, prenses arabadan indi, gözyaşları içinde ağır adımlarla dağa doğru yürümeye başladı. Ölümü bekleyen bir mahkum gibi. Çoban köpekleriyle birlikte onu takip ediyordu. Bunu fark eden arabacı onu uyardı. "Eğer hayatına değer veriyorsan onu takip etme, onunla birlikte gitme," dedi. Ama çoban bu nasihatı dinlemedi. Kararlıydı. Ne olursa olsun prensesi yalnız bırakmayacaktı. Onunla birlikte dağa tırmanmaya başladı. Yarı yola vardıklarında dağın tepesinden korkunç bir yaratık göründü. Olağanüstü, çirkin ve dehşet verici bir görüntüsü vardı. Gövdesi yılanınki gibiydi. İki devasa kanadı açılmıştı, ağzından alevler fışkırıyor, iki korkunç dişi parlıyordu. Yaratık hızla onlara doğru geliyordu.
Canavar her yıl kendisine sunulan kurbanı yemek için hazır bekliyordu. Fakat çoban onun prensesi yakalamasını beklemedi. Hemen ikinci köpeğine seslendi. "Ey arslan, çabuk ol, prensesi bu ölümcül canavardan kurtar." Bir anda köpek canavarın üzerine atladı. Aralarında korkunç bir dövüş başladı. Köpek onu yere serdi, dişlerini geçirdi ve lime lime etti. Ondan geriye sadece iki büyük dişi kaldı. Çoban bu dişleri yerden aldı, cebine koydu.
Prenses bu dehşetli dövüşe şahit olunca korkudan bayıldı. Çobanın ayaklarının dibine düşüp titreyerek yattı. Bir süre sonra kendine geldiğinde ise büyük bir sevinç duydu. Çünkü o sadece kendisini değil, ülkesini de her yıl verilen bu kurban belasından kurtarmıştı. Prenses hemen cesur çobanın yanına geldi. Ona teşekkür etti. En güzel övgü sözlerini söyledi. Sonra da ondan rica etti. Benimle ülkeme dön. Babam seni görsün, şükranlarını sunsun ve sana bu kahramanlığın için layık olduğun ödülü versin. Fakat çoban mütevazı bir şekilde cevap verdi. Ben öyle büyük bir şey yapmadım ki şükre ya da ödüle layık olsun. Sadece görevimi yaptım. Seninle dönmeyi çok isterdim ama kendime bir plan çizdim. Dünyayı dolaşmak, güzelliklerini görmek ve deneyimlerinden faydalanmak. 3 yıl boyunca dünyayı gezeceğim. Bu süre dolduğunda ülkenize gelip seni ziyaret edeceğime söz veriyorum. Bu kararım kesin. Hiç kimse bunu değiştiremez. Prenses onun bu kararlılığını saygı duydu. Israr etmedi. Birlikte dağdan aşağı indiler ve arabanın beklediği yere vardılar.
Dağın eteklerine indiklerinde arabacı onları bekliyordu. Prenses cesur çobanı tekrar tekrar teşekkür ederek uğurladı. Çoban da ona veda etti. Prenses arabasına bindi, yolları ayrıldı. O, çobana en güzel hatıralarıyla veda ederken, çoban da onun edebini, zarafetini kalbine kazıdı. Prenses başkente doğru yola çıktı. Çobansa üç sadık köpeğiyle dünyayı dolaşma yolculuğuna devam etti. Araba prensesi taşıyarak bir nehrin üzerindeki köprüye geldi. Köprünün ortasına vardıklarında arabacı aniden durdu, prensesine dönüp şöyle dedi. Bak, seni kurtaran o genç şimdi dünyayı dolaşmaya gitti. Sen ona ne kadar yalvarmış olsan da seninle geri dönmeye tenezzül etmedi. Oysa sen bana yardım edebilir, beni mutlu edebilirsin. Babana canavarı öldürüp seni kurtaranın ben olduğumu söylersen beni ödüllendirecek, sana da beni eş olarak verecektir. Böylece ben de bu hayatta mutlu olurum.
Ama eğer bunu yapmayı reddedersen seni şimdi bu nehre atarım. Boğulup ölürsün. Ben de sensiz geri dönerim. O zaman herkes her yıl olduğu gibi canavarın seni öldürdüğüne inanır. Prenses bu hain arabacının tehdidini duyunca çok korktu. Bu iftira ve hile karşısında büyük bir acı hissetti. Çünkü o kendisini yalan söylemeye, gerçeği değiştirmeye, doğruyu gizlemeye zorluyordu. Prenses, arabacının baskısıyla babasına onun canavarı öldürüp hayatını kurtardığını söyleyeceğine dair söz verdi. Fakat kendi içinde kesin bir karar aldı. Asla onunla evlenmeyecekti. Çünkü o adam hain, sadakatsiz, doğruluk bilmez, yalancı biriydi. Üstelik kendi yalanına onu da ortak etmeye çalışıyordu. Araba başkente ulaştığında prenses sağ salim inmişti. Onun hayatta dönmesi hiç beklenmediği için saray büyük bir sevinç yaşadı. Sultan ile Sultan Hanım kızlarını bağırlarına bastılar, gözlerinden sevinç yaşları döküldü. Sultan kızı kurtaran sahte kahramanı da kucakladı. Haber hızla ülkeye yayıldı. Sevinç dalga dalga büyüdü. Sarayın kulelerine ve her binaya asılan kara bayraklar indirildi, yerlerine yeşil bayraklar çekildi. Sultan arabacıya şöyle dedi: "Sen yalnızca kızımın hayatını değil, halkımdaki her ailenin hayatını da kurtardın. Çünkü artık o korkunç canavara her yıl kurban verilmeyecek. Bunun için seni büyük bir mükafatla ödüllendireceğim. Sana kızımı eş olarak vereceğim. Onun hayatı sana ait sayılır. Fakat evlilik hemen olmayacak. Çünkü o hala çok genç. Bir yıl sonra düğün yapılacak, büyük bir şölenle evliliğinizi kutlayacağız." Arabacı bu paha biçilmez ödül için sultana teşekkür etti. Sultan derhal saray terzilerine emir verdi. Damat adayına yakışacak, saraydaki yeni mevkiine uygun elbiseler dikilmesini buyurdu. Ama zavallı prenses derin bir çaresizlik içindeydi. Gerçeği olduğu gibi söyleyemezdi çünkü arabacıdan korkuyordu. İçinde büyük bir azap vardı. Hem babasına karşı doğruyu saklamak hem de yalancı birine minnettar görünmek zorundaydı.
Ama bu başlı başına bir yalandı. Gerçek kurtarıcıyı nasıl açıklayabilirdi ki? O şimdi uzaklarda, yolculuğundaydı.
Prenses büyük bir ikilem içindeydi. Babasının ona verdiği söze, arabacıyla evlendirme vaadine sevinmiyor, içi kan ağlıyordu. Ancak şartlar onun itiraz etmesine izin vermiyor, hiç kimseye sırrını emanet etmeye cesaret edemiyordu. Bu yüzden günlerce hıçkıra hıçkıra ağladı. Fakat gözyaşlarının sebebini kimse bilemedi. Bir yıl dolduğunda prenses babasına yalvararak düğünü bir yıl daha ertelemesini istedi. Sultan kızının dileğini kabul etti. Günler hızla akıp geçti, ikinci yılda tıpkı ilki gibi sona erdi. Prenses yine babasının ayaklarına kapanarak ondan üçüncü bir yıl erteleme istedi. "Baba, bırak sağlığım toparlansın, ruhum kuvvet bulsun." Sultan bu isteği de kabul etti. Prenses büyük bir sevinç duydu. Çünkü kalbinde emindi. Onu gerçekten kurtaran yiğit, üçüncü yılın sonunda söz verdiği gibi geri dönecekti. Zaman aktı, üçüncü yılda sona erdi. Artık ertelenecek mazeret kalmamıştı. Sultan düğün gününü belirledi, emir verdi. Düğün hazırlıkları başlasın. Bütün şehre sevinç bayrakları asıldı, ışıklar yakıldı, saray müzisyenleri çalgılarını çalmaya başladı. Sevinç dalga dalga yayıldı. Ülkenin dört bir yanından insanlar bu büyük düğünü görmek ve şenliğe katılmak için başkente geldiler. Ve işte düğün günü geldiğinde başkentte yabancı bir genç çıktı. Yiğit görünümlüydü. Yanında üç sadık köpeği vardı.
Yanında üç siyah köpeğiyle şehre giren o genç, her yerde asılı bayrakları, ışıklarla süslenmiş binaları ve çalınan müzikleri gördü. Başkentin sokakları düğün için gelen insanlarla dolup taşmıştı. Merakla sordu. Bu büyük kutlamaların sebebi nedir? Ona şu cevabı verdiler. Sevgili prensesimiz bu gece evleniyor. Onu o vahşi canavarı öldürüp halkı kurtaran arabacıyla evlendirecekler. Genç bu sözleri duyunca şaşkınlıktan dona kaldı. Derhal itiraz etti. Hayır, bu doğru değil. Prensesi kurtaran benim. Ben canavara karşı savaştım. Fakat hiç kimse ona kulak asmadı. Halk arabacının yalanına inanmıştı. Genci yakaladılar, demir parmaklıklarla çevrili bir zindana attılar. Çoban zindanda bir hasırın üzerine oturdu, şanssızlığına ağladı. Uzun süre düşündü. İçini hüzün kapladı. Dışarıda üç köpeği kapı önünde uluyordu. O sırada büyük köpeğine seslendi. Ey demir kesen cesur! Gel bana yardım et. Beni bu zindandan kurtar.
Köpek hemen zindanın penceresine sıçradı. Dişleriyle demir parmaklıkları birer birer kesti. Kısa sürede hepsini parçalayıp pencereyi açtı. Sonra çobanın yanına atladı. Çoban Cesur'la birlikte zindandan dışarı çıktı. Üç sadık köpeği de peşine takıldı. Fakat kalbi derin bir kederle doluydu. Çünkü hak etmediği halde bütün ödüller o yalancı arabacıya verilecek, sevgili prenses de o sahtekarla evlendirilecekti. Oysa gerçek kahraman kendisiydi. Prensesi yalnız bırakmamış, hayatını ortaya koyarak onu canavarın elinden kurtarmıştı.
Çobanın köpekleri onun en büyük silahıydı. Prensesi gerçekten onlarla kurtarmıştı. Bu yüzden hakiki kurtarıcı oydu. Ödülün doğal sahibi de yalnızca kendisiydi. Genç çoban acıktığını hissetti. Hemen küçük köpeği Simsim'e seslendi. "Git bana yiyecek getir." Simsim kısa süre içinde geri döndü. Elinde üzerinde sultanın tacı işlenmiş bir sofra örtüsü vardı. Örtünün üstü her çeşit leziz yiyeceklerle doluydu. Çoban karnını doyurdu, açlığını giderdi. Bu sırada ortanca köpeği Arslan saraya girdi. O sırada sarayda büyük düğün ziyafeti için masa kurulmuştu. Sultan baş köşede oturuyordu. Yanında Sultan Hanım, prenses ve yalancı damat. Çevresinde ise emirler, vezirler ve devletin ileri gelenleri vardı. Arslan doğrudan hüzünlü prensesin yanına gitti. Onun elini yaladı, adeta yalvarır gibi bakışlar sergiledi. Bu haliyle sanki diyordu ki, "Ey prenses, seni gerçekten kurtaran, seni canavardan ve halkını beladan koruyan o çoban geri döndü. Hem de söz verdiği gibi 3. yılın sonunda. Şimdi senin görevin gerçeği söylemek, doğruluğu ilan etmek, yalancı arabacıya teslim olmamaktır." Prenses karşısında o siyah köpeği görünce hemen tanıdı. Bu köpek canavarı parçalayarak öldüren köpekti. Onu sevinçle karşıladı. Kalbi neşeyle doldu. Çünkü demek ki o yiğit çoban sözünde durmuş, geri dönmüştü. Bunun üzerine cesaretini topladı. Sofrada herkesin önünde ayağa kalktı. Babasına ve oradaki kalabalığa başından geçenleri en başından en sonuna kadar anlattı. Çobanın kendisini nasıl takip ettiğini, yanında nasıl kaldığını, hayatını nasıl tehlikeye attığını, köpeğiyle canavarı nasıl öldürdüğünü bir bir açıkladı.
Ayrıca sahtekar arabacının yaptıklarını da ortaya koydu. Onun nasıl tehdit ettiğini, onu yalan söylemeye zorladığını tek tek anlattı.
Prenses sözlerine devam etti ve dedi ki, "Bu hain arabacı çobana benimle gelmemesini söyledi. Beni takip etmemesi için kandırmaya çalıştı. Dahası dönüş yolunda bana eğer gerçeği değiştirmez ve kurtarıcımın o olduğunu söylemezsem beni nehre atıp boğacağını söyleyerek tehdit etti. Ben çaresizlikten susmak zorunda kaldım. Yüreğimde derin bir hüzünle 3 yıl boyunca düğünü erteledim. Çünkü gerçek kurtarıcımın yolculuğu 3 yıl sürecekti. O şimdi sözünde durdu, geri döndü. Benim sadık ve cesur kurtarıcım odur. Bu yalancı, hain arabacı değil. Arabacı beni öldürmeyi bile düşündü. Nehre atıp boğmak istedi." Sultan bunu duyunca hemen bir subayı çağırdı. Ona emir verdi. "Git, köpeğin peşinden git ki sahibine ulaş ve onu buraya getir." Subay köpekle birlikte yola çıktı. Çobanı buldu. Ona saygıyla yaklaşıp, "Sultanınız seni davet ediyor. Gel, onunla ve prensesle görüş, düğün şölenine katıl," dedi. Sadık çoban saraya girdi. Sultan onu kucakladı, kahramanlığı ve vefası için teşekkür etti. Prenses de ona yaklaşıp elini tuttu, sevinçle karşıladı. Çünkü hayatını kurtaran, yanında duran, ölüm tehlikesini göze alan, canavarla savaşarak onu kurtaran gerçek kahraman oydu. Çoban yanında bir hatıra olarak sakladığı canavarın iki büyük dişini çıkarmaya bile gerek duymadı. Çünkü artık delile ihtiyaç yoktu. Prensesin itirafı gerçeği tüm açıklığıyla ortaya koymuştu. Saraydaki herkes bu sadık ve cesur çobana hayran kaldı. O sırada yalancı arabacının yüzü bembeyaz kesildi. Utançtan rengi değişti. Prensesin açıkladığı o acı gerçekleri işitince, gerçek kahramanı karşısında görünce perişan oldu. Sultandan af ve bağışlanma dilemeye başladı.
Sultanı ve halka arabacının işlediği suçu, yalan iddialarını ve prensesi öldürme, nehre atma niyetini anlatan prensesin sözlerinden sonra herkes arabacıya nefretle baktı. Halk onu linç etmek üzereydi. Fakat Sadık Çoban araya girip sultana yalvardı. "Onu öldürmeyin. Yalancılığının ve hainliğinin cezası saraydan kovulması olsun."
Sultan da bu dileği kabul etti. Böylece arabacı yaptığı kötülükler yüzünden saraydan kovuldu. Onun yerini gerçek kurtarıcı olan vefalı çoban prensesin yanına oturdu ve onun eşi olmaya layık görüldü. Herkes sevinçle bu kararı kutladı. Prenses de artık babasından düğünü ertelemesini istemedi. Çünkü o yıllardır bu düğünü gerçek kurtarıcısı yolculuğunu tamamlayıp dönsün diye erteleyip durmuştu. Şimdi o dönmüş, sözünü tutmuştu. Kimse prensesin 3 yıl boyunca evliliği neden ertelediğini bilmiyordu. Sadece o, bunun asıl sebebini kalbinde taşıyordu. Nihayet vefalı çobanla sadık prenses evlendi. Evlilikleri mutlu, huzurlu ve bereketli geçti. Ama çoban mutluluğun ortasında bile fakir kız kardeşini unutmadı. Ona özel bir araba gönderdi, içinde değerli elbiseler ve kıymetli mücevherlerden oluşan hediyeler vardı. Kız kardeşini saraya getirdi. Prensesle birlikte onu büyük bir sevgiyle karşıladılar. Çoban kız kardeşini özlemle kucakladı. Çünkü onu gurbet günlerinde her zaman hatırlamış, bir an bile unutmamıştı. İşte tam o anda üç köpekten biri çobana seslendi. "Efendimiz, görevimiz sona erdi. Artık bize ihtiyacın kalmadı. Biz yalnızca sadakatini, cesaretini ve özellikle mutlu günlerinde bile kız kardeşini unutmadığını görmek istedik. Sen gerçekten vefalı çıktın. Şimdi artık muradına erdin." Köpek sözünü bitirince üç köpek birden göğe yükseldi ve üç kuşa dönüştü. Uçarak gökyüzünde kayboldular. Allah çobanla prensesi mutlu bir hayata kavuşturdu. Çobanın sevgili kız kardeşi de onların sevinç ve saadetine ortak oldu. Böylece hikayemiz burada son buldu. Bir diğer videoda tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz kıymetli dostlar.